Hedeflerinizi kimseye anlatmayın. Hayır, öyle nazardan, kötü enerjiden falan bahsetmiyorum. Hedeflerinizi kimseye anlatmayın çünkü pek çok insan hedeflerini anlattığında ona daha sıkı sarılacağını düşünür. Oysa tam aksi gerçekleşir. Mesela kitap yazmak ya da podcast çekmek istiyorsunuzdur. Bunu da çevrenize söylersiniz ve onlar da pozitif geri bildirimlerde bulunurlar. Wow, senden de beklediğimiz buydu. Okumak için ya da dinlemek için sabırsızlanıyorum gibi şeyler söylerler. Bunların söylenmesinde herhangi bir sakınca yok. Hatta sağlıklı. Fakat bilimsel araştırmalar şunu söylüyor. Hedeflerimizi söyledikten sonra aldığımız bu tarz olumlu geri bildirimler fiziksel olmasa da sosyal olarak hedefimize ulaşmış sayılacağımız için hedeflerimizi gerçekten gerçekleştirmek için gerekli olan davranışları göstermemizin olasılığını azaltacak. Ve bu da işte hedefe gerçekten ulaşma motivasyonumuzu düşürecek. Başarmak istediklerinizi dünyaya yaymadan önce iyi düşünün. Ya kimseye söylemeyin ya da siz hedefinizi gerçekleştirene kadar yakanızı bırakmayacak o tek kişiye söyleyin.